Herkese merhabalar arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin izleyen Atikur'un ve Kadir Doğulu'nun tatilden yepyeni paylaşımlarıyla karşınızda olduğumuzu sizlere bildiriyoruz. Siz izleyen izleyen girin ve Kadir Doğulu'nun yepyeni paylaşımlarını görmek isterseniz YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı sakın beğenmeyi unutmayın. Biz Se que esté y que nada se hiciera esta